YouTube kanalımızda birbirinden eğlenceli eğitim videoları var. Sen de gel, sen de öğren.
Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün Photoshop derslerimize kaldığımız yerden devam edeceğiz. En son arkadaşlar bir belge açmıştık ve bu açtığımız belgeyi düzenlememiz gerekiyordu. Yani düzenlemek değil, pardon. Benim size tanıtmam gerekiyordu. İlk videoda yeni doküman oluşturmayı öğrendik. Şimdi ise araçların genel kullanımlarını öğreneceğiz. Hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Evet, hoş geldiniz tekrar. Şimdi arkadaşlar sol tarafta gördüğünüz gibi benim işaretçi aracım ve sağ tıkladığımda da çalışma yüzeyi aracım var. Çalışma yüzeyim aracı sayesinde, yani adını söyleyemiyorum, kendime yeni bir çalışma alanı çıkarabiliyorum gördüğünüz gibi. Bundan ekleyebiliyorum, artırabiliyorum vesaire vesaire. Bunlara hiç bulaşmayın. Şimdilik bunlarla pek işimiz yok. Yani bu sadece Artwood Tool gibi düşün. Senin çalışmanı çoğaltabiliyor, kısaltabiliyor ya da aynı boyutunu verebiliyor. Buradan boyutunu da değiştirebiliyorsun. Sonra bunu çoğaltabiliyorsun. Mesela 70 tane bu sayfadan lazımsa 70 tane bu sayfadan yapıyorsun. CTRL Z komutu ile geri alabilirsiniz. Bunun dışında buradaki taşıma aracımız belli bir objeyi belli bir yerden belli bir yere ya da belirsiz bir yere taşıma işini yapıyor. Yani mesela buraya ben bir görsel atacağım. O görseli sağ tarafa doğru götürmem gerekiyorsa tabii ki de basarak götüreceğim yani. Bunun dışında tam bunları çok fazla böyle geçiyorum. Dikdörtgen işaretleme aracımız var. Seçim yaparken bu bize çok yardımcı olacak. Sadece bu bölümle ilgili boyamaları yapabileceğiz mesela. Şuralara hiç taşırmadan vesaire. Onun altındaki oval. Ovali de aynı şekilde böyle mesela. Sadece bu bölüme boyama yapacağım. Yapabilirim istersem gördüğünüz gibi. Dışına çıktığımızda taşma vesaire olmuyor. Bunu nasıl yaptım? Fırça aracıyla yaptım bu arada. Hepsini anlatacağım. Sadece sakin ol dostum. Burada arkadaşlar kement aracımız var. Bu da bizim şöyle bak mesela basılı tutuyorsun, tamam mı? O şekilde basılı tuttuğunda işine yarıyor. Burayı da mesela beyaza boyayacağız diyelim. Ya da maviye boyayacağız diyelim. Şöyle boyadık. Gördüğün gibi arkadaşım, yani böyle şeyleri yapabiliyorsun bunda. Tabii ki de bunlar en basit düzey. Buradaki çokgen kement aracı var bir de. Bunda da sadece tık tık gidiyorsun bak, tık tık o şekilde gidiyorsun. Lakin bunda bir hata yaptığında CTRL Z yapsan da düzelmiyor arkadaşım maalesef. Bunda da burayı bu şekilde boyayabiliriz. Evet, gördüğün gibi. Sonra onun bir altında manyetik kement aracı var. Bu biraz farklı arkadaşlar. Yani sizin nokta oluşturmanızı sağlıyor. Mouse'u götürüyorum, hiç basmıyorum. O kendisi nokta oluşturuyor. Oluşturduğu nokta yüzünden de bayağı sıkıntı çekiyor bilgisayarım şu an. O yüzden ESC'ye basıyorum, bunu gönderiyorum. Bu olmaz, bu sıkıntılı. Şimdi arkadaşlar bizim en çok kullanacağımız araç, gerçekten çok fazla işimize yarayacak. Bizim de çok çok kullanacağımız araç Gördüğünüz gibi hızlı seçim aracı arkadaşlar. Hızlı seçim aracı bir objeyi mesela arka planını temizlemede, dekübe etmede, saçları ayırmada vesaire birçok alanda karşımıza çıkacak önemli bir araç. Şimdi mesela diyelim ki ben bir tane görselim, tamam mı? Ben mesela şu an karşınızdayım sizin. Beni şu şekilde düşünün. Saçlarımı almış, yüzümü almış, her yeri almış. Sadece arka planı almamış. Arka planı silmiş. Onun yerine beni haberlere koymuş. Merhabalar, bugünkü haberlerde falan diye ben de yardırabilirim. Yani böyle bir imkan sunuyor bize Photoshop. Çok güzel imkanları var. Bu araç yani bu işe yarıyor. Ondan sonra kırpma aracı var. Belli bir objeyi kırpmaya yarıyor. Böyle bu şekilde kullanılıyor. Yukarıdan mesela bir tane tıkladın, yukarıdan aşağıdan indirdin. Nereyi kırpacaksan seçtin. Enter'a bastığın an kırpılıyor arkadaşım. Sonra bu aracı hiç kullanmadım gerçekten. De yüksek ihtimal görsel koyma gibi bir araç galiba. Hiç kullanmadım, o yüzden gerekli olduğunu da çok sanmıyorum. Bunun dışında damlalık aracı var. Damlalık aracı sayesinde renk örneği alabiliyorsunuz. Mesela mavi rengi bak hemen buldu. Sonra bu rengin işte vesaire neydi onun adı? Koduna kadar vesaire bulabiliyorsunuz. Bakın zaten burada da var. Sonra altında 3B malzeme damlacık aracı var. Bunları ileride göreceğiz. Not aracımız var. Mesela tasarımda bir şey yaptınız, tamam mı? Bunu başka bir tasarımcıya devrediyorsunuz. Bir tane tıklıyorsunuz. Bu tasarımda burada bunu kullandım. Şurada şunu kullandım. Bunu yaparken şunlara dikkat et. Tasarımda bu var. İşte bak not eklendi, tamam mı? Tıklıyorum, açılıyor gördüğün gibi. Ve karşıdaki tasarımcı da bana ulaşıyor. Delete tuşuyla silebilirsiniz arkadaşlar. Not aracı dışında cetvel aracımız var. Cetvel aracı bizim ölçüm yapmamızı sağlıyor. Yani bazı şeylerde mesela shift'e basıyorum, gördüğün gibi çaplığı vesaire her şeyi görebiliyorsun ya da kendin çizebiliyorsun arkadaşım. Bunun dışında CTRL R yaparak cetvellerin büyük halini açabiliyorsun. Bak yukarıda cetveller var. Şuradan alalım şunu. V tuşuna bastığında işte seçim aracına gidiyorsun. Seçim aracına gittikten sonra yukarıdan böyle aşağı doğru indiriyorsun arkadaşım, tamam mı? Gördüğün gibi cetvelleri bu şekilde kullanabiliyorsun Photoshop programı üzerinde. Daha sonrasında bunları beğenmedin, silmek mi istiyorsun? CTRL R yap, üst taraf zaten gidiyor. Şu bölümde şu şekilde gönder. Bunu da aşağı doğru gönder. Gitti arkadaşım. Sonra ne kaldı? Evet, nokta düzenleme fırçası. Bunu bir örnekle göstermek istiyorum sizlere ne işe yaradığını. Çok güzel bir kullanım var. Hemen gösteriyorum. Evet arkadaşlar, şu anda geldim. Photoshop üzerine bir tane görsel aktardım. Sadece masa üstünden sürükle bırak şeklinde yaptım. Şimdi arkadaşlar bak, burada benim sivilcelerim vesaire çok kötü. Ve dikkat ettiyseniz böyle bir sanki ters yol işareti var üzerinde mouse'un. Yani buraya dokunma diyor. Şimdi bir tane dokunuyorum. Sonra tamam diyorum arkadaşlar. Sonra bu bölüme gelip bak benimin olduğu yere bir tane tıklıyorum. Sadece bir tık yapıyorum. Daha sonra gördüğünüz gibi kayboluyor. Bu şekilde sizler de sivilcelerinizden vesaire kurtulabilirsiniz. Sonra boyun bölgemde aynı şekilde devam ediyorum.
Oralara kıl oluşturuyor <laughs> arkadaşlar. Bunun boyutunu küçülterek yapabilirsiniz. Sağ tıklayıp boyutunu ayarlayabilirsiniz. Ya da alt tuşuna basılı tutup mouse'un sağ kliğine de basılı tutup onu mouse sağa doğru götürürseniz büyülüp küçülür yani burası. Burayı kullanımı biraz karışık. Bazı arkadaşlarımız hiç anlayamıyor maalesef. Ben de öyleydim. Ama zamanla öğreniyorsunuz. Şurayı da temizleyelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yani kendimi temizledim abi. Taş gibi çıkmışım bu arada ya. Neyse. Bu şekilde bunun kullanım amacı da buydu arkadaşlar. Sonra aşağı iniyorum, fırçalar var. Bizim fırçalarımız vardır Photoshop üzerinde. Mesela işte şu şekilde boyamamızı sağlar. Böyle bir boyama yapmamızı sağlar. Sonra bunun rengini şu aşağıdan değiştirebilirsiniz. Mesela sarı yapalım. Yani turuncu yapalım daha doğrusu. Şu şekilde boyamalar yapabiliyoruz. Sonra fırçalarımızda sertlikleri vesaire var. Sertlik ne? Abi sertlik bak yumuşak yapacağım, tamam mı şimdi? Görüyor musun? Böyle bir dağılma efekti veriyor. Sonra sanki sprey boya gibi değil mi? Sonra sertliği artırıyorum. Bak aynı şekilde yanına boyuyorum. Gördüğün gibi ikisinin arasındaki fark bu. Sonra buradan diğer fırçaları kullanabiliyorsun. Ya da gidiyorsun şuradaki işarete basıp istediğin herhangi bir fırçayı seçiyorsun. Mesela bu. Sonra bununla fırça izi verebilirsin istediğin yere. Bak şu şekilde. Rengini de değiştirelim. Şu şekilde bir fırça izi verebilirsin. Tabii ki de sağ tıklayıp bunun şu şekilde şuradan konumunu da ayarlayabilirsin. Mesela gördüğün gibi şu şekilde bir yer verebilirsin vesaire vesaire. Bunlar çok büyük şimdilik. Şöyle olabilir. Şu en son yaptığıma odaklanın. Gördüğünüz gibi bu şekilde taslaklar çıkarabiliyorsun arkadaşım sen de. Herkes gibi. Bunlar dışında klonlama aracı var. Klonlama aracı gerçekten çok kullanacağımız bir şey. Yani bunu örneğiyle anlatmayı düşünüyorum. Tek tek anlatmayı düşünüyorum bazı objeleri, yani en çok kullanacaklarımızı. Mesela bundan bir sonraki video ne olur? Hızlı seçim aracı nasıl kullanılır olur. Sonra bundan sonraki video ne olur? Klonlama aracı nasıl kullanılır olur. Vesaire. Bu şekilde gitmeyi düşünüyorum. Klonlama aracı bizim Photoshop yaparken arkadaşlar Photoshop yaptığımız yerin eski yerle bağlantılı çalışmasını göstermek demek. Yani mesela bir tane adam var kumsalda, tamam mı? Kumsalda ama. Sonra bu kumsaldaki adamı biz silmek istiyoruz. İşte o zaman biz klonlama aracını kullanarak o adamı oradan tamamen yok edebiliriz ve hiç kimse de hiçbir şey anlamayabilir. O kadar profesyonel çalışacağız. O kadar güzel olacak. Emin olun yani. Sonra şunu geçiyorum direkt. Silgi aracımız var. Silgi aracı objelerimizi silmeye yarıyor. Şu an rengi şey olduğu için şöyle yapalım. Mesela ben bir dik şey açıyorum, elips açıyorum, tamam mı? Siz buraya takılmayın. Burayı öğreneceksiniz zamanla. İşte bunun rengi bu. Sonra ben bunu sileceğim. Silgi aracımı aldım. Bir tane tıklıyorum. Tamam diyorum. Silmeye başlıyorum. Gördüğünüz gibi silme işlemini yapıyor. Bunda da daha yeni fırçada bahsettiğim sertlik olayı var. Sağ tıklayıp sertliğini artırıp azaltabilirsiniz. Sertliğini artırırsanız gördüğünüz gibi kestiğinin yani belli oluyor abi kesildiği.
Lan logo yaptım ya. Baksana abi, logo oldu. Şimdi şöyle de yap. Şunu da çevir. Aklıma geldi yani. Al sana mis gibi logo valla. İki tane de bir şeyler koyarız falan filan. Neyse, şaka bir yana arkadaşlar. Bu arada şaka yapıyorum ha, gerçek algılamayın. Şimdi ben şuraları bir temizleyeyim artık. Yeni bir katman açıyorum. Şu arka planı siliyorum. Şuradaki notu da silelim. Evet. Şimdi arkadaşlar katmanımız böyle. Ekranımız bomboş. Ne yapacağız? Korkmayın arkadaşlar. Şuradaki boya kovası aracı sayesinde istediğiniz şekilde boyama yapabiliyorsunuz. Mesela buradan siyah rengi seçelim. Arka planı siyah verelim. Bunun için arka planı siyah seçiyorum, tamam mı? Daha sonra bak şurada yukarıda olmalı. Bu yüzden bir tane tıklıyorum ya da Shift X'e basıyorum. Katman 1 seçiliyken bir tane ekrana bir tık yapıyorum ve gördüğün gibi orası siyah oluyor arkadaşım. Buradan istersen şuradaki renge tıklayıp bunu beyaz ya da kırmızı yaparak arka plana bir daha tıklayıp kırmızı ya da beyaz yapabilirsin. Sana birçok yani konfor sunmuş Photoshop. Al beni kullan demiş. Sen de kullan kardeşim. Bunlar dışında arkadaşlar şu bulanıklaştırma aracı var. İlk başta ondan bahsedeyim. Bazı yerleri bulanıklaştırabiliyorsunuz. Bunları örnekleriyle açıklaştıracağım. Sonra leke aracı var. Leke bırakabiliyorsunuz. Yani rengini seçerek. Evet, birazcık zor çalışıyor arkadaşlar. Maalesef yani büyük bir araç olduğu için zorlanıyor çalışmakta. İlla ki bunlar olabilecek şeyler. Abi ben çok heyecanlandım bu seriyi anlatırken. Bu soldurma aracı arkadaşlar. Soldurma aracı bazı objeleri vesaire solduruyor, rengini değiştiriyor. Pen tool'umuz var. Bizim en çok kullanacağımız şey. Mesela pen tool ile çizim yapabilirsiniz arkadaşlar. Basılı tutarsanız eğik verebilirsiniz. Direkt basarsanız düz verebilirsiniz. Şurada görüldüğü gibi. Mesela düz gidiyorum, sonra eğiyorum. İşte mesela bunu genelde reklam için çok kullanırlar arkadaşlar. Yani reklam sayfaları tasarlarken. Örneğin ben bir tane yapıyorum şu an. Yeni bir katman açıyorum, seçim yapıyorum. Sonra ben bunu beyaz veriyorum. Ne bileyim renkli renkli veriyorum artık. Evet, mesela şu an karşınızda çok hoş bir görsel var değil mi mesela? Sanki bir kadının saçının arkasıymış gibi. Yani öyle bir izlenim verebiliyorsunuz gördüğünüz gibi. Ya oldukça geniş bir program ve çok hoş. Mesela ben buraya tasarımlarımı yapabilirim. Abi ben bugün niye konuşamıyorum ya? İşte şuraya iç metin yazabilirim. İç metinleri. Sonra şuraya başlığı yazabilirim. Gördüğün gibi kendimce tasarımlar yapabilirim arkadaşım. Bu yüzden bu konuda içini rahat tut. Kendini böyle korkutma. Ben yapamayacağım, benden tasarımcı olmaz falan deme. Yani herkesten olmaz evet, ama kendinize güvenirseniz yapamayacağınız herhangi bir şey yok. Devam edelim anlatmaya. Neredeydik? Evet, text aracımız var. <laughs> Daha yeni yazı yazdım. Nasıl yaptın abi diyeceksiniz. Aynen bu şekilde. Bir tane tıklıyorum, yazı yazılıyor. İstersem şu şekilde alanda belirleyebilirim kendime.
Gördüğünüz gibi bu şekilde yazılar da yazabiliyorsunuz text aracıyla. Bu yataydakiydi. Şimdi dikeydeki var. Dikeyde bir tane tıklıyorum. Merhaba yazdım mesela. Sonra bunun rengini siyah yapıyorum. Tamam diyorum. Merhaba. Gördüğün gibi dikey bir şekilde karşılıyor seni. Sonra text aracının tabii ki de daha da kullanım amacı var. Yazım maskesi aracı var. Bunu hiç kullanmadım arkadaşım. Bu ne yaptı abi ya? <laughs> Tamam, buna fazla da bakmayalım zaten. Bunun dışında yol seçim aracı var. Yol seçim aracı mesela Illustrator kullanıyorsanız biliyorsunuzdur. Bir tane dikdörtgen düşünün. Dikdörtgenin herhangi bir kenarını oynatabiliyorsunuz arkadaşlar. Onun gibi işlemlere yarıyor. U tuşuna basarak da şu an benim en sevdiğim yere gelebilirsiniz. Bu dikdörtgen aracı, yuvarlak aracı, elips aracı, çokgen aracı, çizgi aracı ve özel şekil aracı tamamen aynı mantık ile kullanılıyor. Bunları seçtikten sonra boş bir yere basılı tutup şöyle kendinize güzel bir dikdörtgen çıkarabiliyorsunuz. Bunun rengini de değiştirebiliyorsunuz vesaire. Sonra elips açabiliyorsunuz. Logolarda kullanılıyor genelde, bilirsiniz. Shift'e basarak yapmanız her zaman sizin için daha iyi olur elips açarken. Dikdörtgeni de Shift'e basarak yapabilirsiniz bu arada. Elips açarken ama mutlaka Shift'e basın çünkü orantılı büyümesini sağlar. Shift olmuyorsa Alt Shift yapın. Onlar da olmuyorsa Alt yapın. Sonra çokgen aracı var. Çokgen aracı ile beşgen çizebiliyorsunuz arkadaşlar. Şuradaki kenarları azaltarak üçgen de yapabilirsiniz herhalde. Şöyle aynen öyle. Gördüğünüz gibi kenarları azaltarak üçgen olarak yapabiliyorsunuz. Bu şekilde geometrik cisimlerle de çalışmalar yapabiliriz. Bunun dışında özel şekil aracı var. Özel şekil aracı da buradan bizim seçtiğimiz herhangi bir şekli oluşturmaya yarıyor. Bunları shape diye aratarak, yani Photoshop shape diye aratarak bulabilirsiniz. Mesela şu şekilde bir yazı yeri. Shift'e basarak açıyorum gene. Sonra bunun rengini değiştireyim ben hemen. Siz bunlara takılmayın şimdilik. Ben size anlatacağım her şeyi zaten. Gördüğünüz gibi böyle bir yer açtık. Sonra el aracı var. Yani bu şekilde tasarımda hareket etmemizi sağlıyor. Bunun kısa yolu ise boşluk tuşuna basılı tutup mouse'la istediğiniz gibi hareket etmek arkadaşlar. Zoom aracımız var. Şöyle mouse'u sağa doğru çekersem yakınlaşıyor, sola doğru çekersem uzaklaşıyor. Ama ben bunu kullanma taraftarı değilim. Ben tam tersine alt tuşuna basılı tutup mouse'un orta tuşunu yukarı aşağı yaparak yakınlaşıp uzaklaşabilirsiniz arkadaşlar. Araçlar bu şekildeydi. Sağ tarafta da katmanlar var. Biraz fazla uzadı videomuz ve belki sıkmış olabilir. Bu yüzden diğer videolarda daha detaylı bir şekilde anlatacağım bunları, katmanlar bölümünü. Zaten dediğim gibi her araca farklı bir izlenim vereceğim. Lakin bu videoyu izlemeniz sizin için ve Photoshop'a meraklıysanız çok iyi olacak. Çünkü genel olarak araçların nasıl kullanılabildiğini ya da ne işe yaradıklarını anlattım. Birazcık haşır neşir olmaya başlayacaksınız. Zamanla da inşallah çok güzel tasarımlar çıkaracaksınız. İzlediğiniz için hepinize çok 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 teşekkür ederim arkadaşlar. Lütfen bu videoyu böyle yayın. Tamam mı? Bu video tutsun, patlasın bu video. Tekrar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize dikkat edin. Beni de desteklemeyi unutmadan hoşça kalın.